iki bin yirmi dördü yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle kapatan garantivizem nokta com'un sunduğu Fenerbahçe Günlükleri başlıyor. Sizin de yurt dışında ister Avrupa ister Amerika olsun herhangi bir seyahat planınız varsa ve vize almakta zorlanıyorsanız doğru adres burası olacaktır. Bizden geldiğinizi söylerseniz yüzde yirmiye yakın indirimlerden de faydalanabilirsiniz diyeyim ve yavaştan Fenerbahçe gündemine geçeyim. Fenerbahçe'de transfer gündemi o kadar hızlı değişiyor ki yani Tuta isminden sonra Diego Carlos çıktı. Yine anlaşma seviyesinde haberler çıkıyor. Bir de ilgileniyor değil. E, Kelly haberleri çıktı. Şimdi Pavlovic haberleri çıktı. Yani kimden ne kadar çıkmış, yurt dışı basında hangisi var? Ben size bu içerikte toplamak istedim yine bunları. Merak etmeyin, kısa bir özet, hap bilgi şeklinde sunacağım sizlere. İlk defa karşınıza çıktıysam beğenip abone olup Fenerbahçe yolculuğumda bana katılabilirsiniz. Şimdi bakalım Fenerbahçe'de gündeme dair haberler neler ve kaynaklarıyla beraber bunları yorumlamaya sizler için başlayalım. Tabii ki içeriye Diego Carlos haberiyle başlamam lazım. Yağız Sabuncuoğlu patlattı bombayı. Özel haber olarak Fenerbahçe'nin Diego Carlos'la anlaştığının haberine girdi. E, Cuma günü, dün. E, ondan sonra Fabrizio Romano da girdi. Yağız'ı kaynak göstererek, Yağız Sabuncuoğlu'nu ve Türk basınında birçok kaynakta takır takır Diego Carlos Fenerbahçe haberini girmeye başladılar. Bundan önce Tuta haberi Fenerbahçe'de çoktu. Tuta Fenerbahçe ile imza attı atacak şeklinde yine Yağız yazdığı için e, birçok haber kaynağında görmüştüm. Play Spor'da Beril Böke yalanlamıştı. Tuta ile Fenerbahçe anlaşamadı demişti. Anlaşmayacak demişti. Ondan sonra gelen Diego Carlos haberiyle beraber şu an resmiyete dökülmesini bekleyen bir süreç başladı Diego Carlos Fenerbahçe işini. Diego Carlos için de şöyle bir durum var. Sezon başında işte Semih'in transferinde Beşiktaş'ta da adı anılmış. Galatasaray'ın da stoper transferinde adı anılmış. Şimdi Fenerbahçe'ye geldi gözüyle bakarsak eğer aslında Türkiye'de birçok takımın kapısından dönmüş durumda. Onun Sevilla'daki performansını hatırlayanlar, hatta FIFA oynayanlar mutlaka akıllarında o hızıyla, müdahalesiyle, o, e, en prime dönemiyle kalmıştır. Sevilla'dan sonraki Aston Villa kariyerinde de sakatlık yaşayana kadar her zaman top seviyede performans vermiş bir oyuncuydu. Aslında bu sezona baktığımızda da Şampiyonlar Ligi'nde ilk maç Young Boys maçı dışında tüm maçlarda doksan dakika oynadı. Ligde bir yedek başladı. Sonrasında tekrardan formayı aldı. doksanlar dakika oynadı Unai Emery'nin takımında. Son maçlarda da ayağındaki sakatlık sebebiyle oynayamadı. Hatta işte Unai Emery sakatlığı var dedi. Carlos ben sakat değilim gibi hocasıyla da şimdi terse düştü. Yani ayrılacağı artık garanti gibi. Fenerbahçe konusuna da gelirsem oyuncu için ayrı bir içerik de yapacağım. Oyuncuyu tam kapsamlı tanıtan Tuta'ya yaptığım gibi ama oyuncunun maliyetini bir görmek istiyorum. Yani Fenerbahçe kiralık mı anlaştı? Bonservis mi verecek? Verirse ne kadar verecek? Yani şunu kafamda canlandırıyorum ben. Eğer bu transferi bir şekilde kiralık veya düşük bonservise çözebildiyse Fenerbahçe, paranın ciddi kısmını sol stopere ayıracağını ve sol stoperi daha üst seviye, mesela bahsettiğimiz Pavlovic seviyesinde getireceğini düşünüyorum ideal sistemde. Ama Ya Yağız Sabuncuoğlu şunu da dedi bu arada. Sol stoper yerine sol beke de gömebilirler parayı. Eğer üçlü oynayacaksan Fenerbahçe'de mevcut düzende sol stopersiz iş çok zorlaşır. Ben eğer Diego Carlos'u bonservisiyle alındıysa ve başka stoper transferi olmadan üçlü oynayacaksa Fenerbahçe'nin ligin ikinci yarısında üçlü sistemde zorlanacağını da net bir şekilde söylerim. O yüzden bekleme tarafındayım. Ha bu arada Yağız Sabuncuoğlu Tuta'dan bağımsız dedi. Tuta da sağ ayak, Diego Carlos da sağ ayak. İkisinin olma ihtimali de Fenerbahçe'yi çok çok düzlüğe çıkarmaz stoper hattında. Tuta daha önce bahsettiğimiz gibi pasör tarzda. Diego e, Carlos daha fizik anlamında güçlü bir stoper tiplemesi kabul ama sol ayaklı bir e, stopere de ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden dengeler, o bahsettiğimiz e, üçlü stoperin vereceği maksimum verim sol ayaklı bir stopere gidildiğinde daha lider özellikli Pavlovic gibi, Lucumi gibi bir stopere gidildiğinde daha kolay taşlar yerine oturur diye düşünüyorum ben. Şimdi buradan Pavlovic haberine geçelim. Pavlovic ismi çıkan stoperler arasında beni gerçekten en çok heyecanlandıranlardan biri. Ge- gerek gösterdiği performans, gerek yaşı, gerek Fenerbahçe'nin alıp ondan sonraki satma ihtimali sebebiyle. Erdal abi patlattı bombayı. Erdal abi biliyorsunuz Balkanlarda kulağı deliktir. Pavlovic'le ilgisini yazmıştı. Sonrasında dış basına yansıdı. İtalyan basını yazdı. En son döndü dolaştı Fabrizio Romano da yazdı Fenerbahçe'nin bu ilgisini. Hatta dış basında opsiyonlu kiralama teklifinin reddedildiği ve on sekiz milyon üstünde bir teklif beklendiği de yer aldı bu arada haberlerde. Tuta içeriğinde hatırlarsanız, izlemeyen varsa eklerim buraya da, yedi farklı aksiyonda Çağlar, Djiku ve Tuta'yı sizlerle karşılaştıran Emre Kuyumcu'nun grafiğini paylaşmıştım. Ya Pavlovic'in ne kadar üst seviye bir oyuncu olduğunu anlamanız için Pavlovic'inkini ekrana getireyim şimdi. Ya burada net bir şekilde şunu görüyorsunuz. Pavlovic Fenerbahçe'nin ilgilendiği benzer profiller dışında da zaten her aksiyonu minimum düzeyde ise sağlayabilecek, direkt kaliteyi bir iki gömlek yukarıya taşıyabilecek bir isim. Ki Fonseca Milan'dan kovulmadan önce düzenli zaten ilk on birde oynayan, ilk on birin bir parçası bir oyuncuydu. Salzburg'dan on sekiz milyon euro verip yirmi üç yaşındaki oyuncuyu aldılar. E, Conceição geldikten sonra Milan'a formasını kaybetti. Ya ilk on birde düşünmediği bir oyuncu haline geldi. Ama şöyle söyleyeyim, Pavlovic şu an Avrupa'da birçok takımda rahatlıkla forma şansı bulabilecek, yaşı sebebiyle yatırım yapılabilecek bir oyuncu. Sırp olmasından kaynaklı mutlaka Dušan Tadić görev ediyorum ben. Böyle bu transfer olursa mutlaka büyük emeği olur. E, Kostic transferinde olduğu gibi Dušan Tadić'in. Ama ya Fenerbahçe Ocak'ta birkaç isim vardır zaten turnayı tam gözünden vurabileceğiniz, fırsat transferi diyebileceğiniz. Pavlovic bunlardan biri. Ben dış basını kaynaklı çok da çıkması sebebiyle olur mu diye aslında yanına bir e, büyük soru işareti koyduğum isimlerden biri. Keşke gelse, keşke ona özel içerikte enine boyuna anlatsak diyeyim. Bu tarafı kapatayım.
Fenerbahçe'de şimdi Diego Carlos üzerine Pavlovic dedikoduları vesaire sürerken e, T V Dello Sport muhabiri Gianluigi Longari de e, farklı bir oyuncunun tweetini attı. Skriniar'la hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın ilgilendiğine dair haberler görüyorduk. Şimdi Milano basınından da olması sebebiyle, ya Inter geçmiş sebebiyle Skriniar'a yakın olabilirler, bilmiyorum. Ama Jose Mourinho'nun e, Skriniar'ı da istediğini ve Fenerbahçe'nin Galatasaray'la bir süredir görüşme halinde olan Skriniar'ın maaşının tamamını karşılamaya hazır olduğunu da haberi İtalyan basınında yer aldı. Skriniar için de aslında vakit geçtikçe özellikle üst takımlardan, top liglerden kontrat alamayan Skriniar'ın biraz daha alt liglere, Türkiye Ligi gibi liglere okey olacağını düşünüyordum ben. Aslında biraz beklediğimden çabuk e, bu haberler çıkmaya başlamış Milano basınında. Skriniar'ın da sağ ayaklı olduğunu unutmamak lazım ama. Her ne kadar yanında Beraldo varken dörtlünün sağ stoperi, Angers maçında Marquinhos varken de sol stoper oynamış. O ayrı konu ama ya sağ stoper orijinli bir adam Skriniar. Ya tabii ki tecrübesi, yeteneği, şu anki seviyesi başka bir seviye Skriniar'ın. Ama ya Diego Carlos işinin resmiyete döküldüğü takdirde sanki Skriniar'dan ziyade sol ayaklı bir stoper almayı tercih eder gibime geliyor Fenerbahçe için. O yüzden Skriniar biraz daha Diego Carlos alternatifi. Hep diyoruz ya, bir tane sağ ayaklı e, oyuncu, bir tane sol ayaklı. Bunlardan biri pasör, biri fiziksel anlamda güçlü, hava toplarında iyi. Yani özellikler dağıtıldığında iki tane sağ stoper yerine bence soldan yana kullanırlar ayak bakımından oyuncuyu. Ama ya böyle bir haber çıkmışken de sizle tabii ki paylaştım ben. Ersin bu içerikte stoper diye diye içimizi şişirdin dediğinizin farkındayım. O yüzden sona da Joao Felix haberini ayırdım bu arada. Estadio Deportivo'da çıktı haber. Joao Felix konusunda Jose Mourinho'nun ve Fenerbahçe'nin Enzo Maresca'nın şans vermediği oyuncuya talip olduğuna dair bir haber dış basında yer aldı. Bu arada haberin detaylarında da şu yazıyor. Talksport'ta Enzo Maresca bir röportaj vermiş. İşte Joao Felix için çok zor olduğunu zaten biliyordum diyor. Oynaması için Cole Palmer'a bir şey olması, Cole Palmer'ı kesmesi gerekiyor ve bu çok zor diyor. Yani aslında antrenörün de verdiği bu demeç Felix tarzında üst seviye yıldızlar için çok da duymak istemeyecekleri seviyede bir cümle. Zaten haberin yazan kişi de buna değinmiş. Manuel Pedro da imzalı çıkmış haber. Kendisine de bu arada iletişim kurmaya çalışıyorum. Merak etmeyin. Kaynağına iniyorum yani haberin. Ondan da sık sık geldikçe Joao Felix dedikodusu almaya devam edeceğim ama Felix'in gelme ihtimali aslında farklı bir şey işaret ediyor. Joao Felix bildiğiniz gibi çok yönlü bir oyuncu. Forvet arkası oynayabildiği gibi on numarada oynar. Gerektiğinde kanada da atabilirsiniz Felix'i. Bu yüzden aslında Fenerbahçe gibi fonksiyonel takımlarda farklı roller de üstlenebilir. Maximin'den o geri çıkılacak kiralık sözleşmesi feshedilecek dedikodusu aslında Joao Felix tarzı bir ismi gündeme getiriyor. Neden? Fenerbahçe yeni sezonda üç dört bir iki oynayacaksa Felix'i oradaki biri de oynayabilir on numara olarak. İkili forvetin ikinci forveti, sahte dokuzu da oynayabilir. Ve tabii ki Felix gibi bir adam getirdiğinizde bu takımın seviyesini de üst seviyeye çıkartır. Bahsettiğim fırsat transferlerine benzer bir transfer bu. Ya yaşı da çok iyi. Kiralık opsiyonlu bile alsanız Fenerbahçe'de tuttuğu takdirde farklı şeylerden de bahsedebilirsiniz. Ki takımda Mourinho varken Portekizli bir e, henüz yaşlanmamış yirmi beş yaşında bir oyuncunun kendini bulmak için o toparlayıcı, e, takımı Fenerbahçe olarak seçebilme ihtimali de var. Yani ince elenip sık dokunulduğunda aslında Ocak için fırsat yaratılabilecek bir transfer gibi duruyor uzakta ve haberler hep, e, bu programı sıkı takip edenler bilecektir, dış basın kaynaklı çıkıyor. O yüzden Felix mutlaka kafalarda bir yerlerde bir zorlama var bence ama ya dediğim gibi farklı faktörler var. Yabancı kuralı var. Maximin'den çıkılabilir mi? Bu var. Mesela Talisca'da alındığında lüks mü kaçar? O var. Ya bu gibi denklemlerde Felix'in rolünü bilmek lazım. Ama tabii ki dış basında görünce paylaşmak boynumun borcu sizle. Bitirirken de ayrılacakları da sıkı takipteyim. İşte Cengiz Ünder haberini Yağız Sabuncuoğlu girdi. Torino'ya gider mi diye. Emir Ortakaya'nın Beerschot'a, Dirk Kuyt'ın takımına kiralanma ihtimali var. Ki oradaki partneri Omar Fayed olursa Fenerbahçe için gelecek adına da iyi bir ikili doğabilir. Omar Fayed, Emir Ortakaya'nın ilk oynadıkları yer Belçika Ligi, Beerschot olabilir. Bu gibi ayrılma haberlerini de sizler için topluyorum. Evet, yine Bartu Elmas muhtemelen kiralık olarak ayrılacak. Onda yurt dışından teklifler var. Samet Akaydın ayrılacak. O da biraz ilerleyince dış basında sizler için topluyor olacağım. Ama gelecek gidecek dengesinde şu an mevcuttaki son haberler bunlardı. Yakın zamanda zaten yine içeriğimizi yaparız. Fenerbahçe'de gündem dolu dolu. Eğer buraya kadar takip ettiyseniz, ilk defa karşılaştıysak beğenip abone olup hype'larınızla bana destek olabilirsiniz. Biz Fenerbahçe yolculuğunu sizlerle en doğru haberi kaynağından çıkartarak devam edeceğiz. Ee, gelecek bölüme kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.